Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz şekilde canım abimle beraber bugün sizlerle maç yapacağız. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Salih'im.
Nasılsın abi, iyisin?
Allah şükür Salih'im, iyiyim sağ olsun. Sen nasılsın, iyi misin?
Ben de şükür abi, iyiyim. Engin abi biliyorsunuz parça pinçik etmeyi sever adamları. Bakalım biz ne yapabileceğiz karşısında.
<laughs> Bakalım. İyi olan kazansın kardeşim.
İyi olan kazansın diyelim abi. Ben de İngiltere paketi vardı. Orada iki üç adamı da denemiş olurum. İşte şey, çok şükür açtı.
Hele şükür.
Evet, biz bizim kadroyu görüyorsunuz.
Hele şükür, evet.
Engin abinin kadroya geldik. Yedeklerdeki adamlarını az uz biliyorum ben de. Abi şu kadroya gel ya. Başlıyoruz bakalım. Kim parçalayacak, parça pinçik edecek?
Evet, bakalım Salih'in mi yüzü gülecek yoksa Engin Alakuş parçalamaya, parça piçik etmeye devam edecek mi?
Neymar.
Rüdiger.
Neymar. Çıkar lan Icardi'ye. Koş lan Icardi. Koş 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 koş. Icardi. Allah. Lan ayağıma vurdun ya.
Ruben Dias böyle bir pro, öyle bir profesyonelce hareket yaptı ki araya bir anda şak diye girdi.
Gördün eşeğin büllüğünü.
Lan! Aha free kick.
Oo, faul. Anam. Anam. Çok tehlikeli nokta. Çok tehlikeli nokta.
Mesafe uzak mı acaba? Dur bakayım.
Ulan kabak gibi boş bırakmış yanını, bir bakar mısın ya?
Daha da iyi vuracak. Şimdi
Kabak gibi boş bırakmış, gol. Of.
çok.
Of of of. Icardi. Aa!
Ben senin ananı avradını sülale.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya Rabbi.
Var ya, rekor var ya. Bu maçta bu maçta rekor var. Kaçırma rekoru var.
Allah'ım.
Aslanım donlarım be. Vurdurma, vurdurma, yapma.
Bastoni. Bastoni. Ne varsa şu adamda var ya. Sterling.
Ah!
Haydi Sterling. Sterling. Güzel güzel.
Aslanım be.
Vallahi Donnarumma rekor kırıyor bugün ya.
Şu ilk yer bitsin bakacağım acaba kaç kurtarış yaptı ya. Girelim e, parmak sayısını geçecek kadar kurtarış yapmıştır herhalde.
Gol. Ana niye kimse de kalmadı top?
Ondan bir tekrar vardı.
Kaleden çıktı o bu arada var ya.
Ah! Korner mi?
Bence korner olması lazım abi.
Korner mi diye bakıyoruz. Hayır, köşe vuruşu.
<laughs>
Diyor yani şey, korner mi diye bakıyoruz. Hayır, köşe vuruşu. Messi.
Anam.
Aa! Ah be, vuran Schmeichel bir dokunamayedin de top bir gideydi ya.
Icardi koş lan. Icardi. Icar, Icar, Icardi.
Ah.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Icardi atamadı ama Neymar attı.
Icardi ile yine atamazdım onu bu arada. Icardi ile vursam atamazdım.
Vereceksin ya. Bu kadar zor bir şey değil ya. Aa! Lan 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 lan.
Kerem. Kerem Allah'ım.
Oh! Helal lan Donnarumma. Ondan nasıl çıkardı o topu be?
Kurtardım mı bu arada? Kurtardım mı bu arada onu?
Dur bakayım. Of kurtarmış.
Oha. Oha.
Üzümlü kekim.
<laughs> Üzümlü kek. Ana.
Mbappe.
Ulan Mbappe.
Mbappe gidiyor.
Hayır ya.
Mbappe. <laughs>
Hayır ya.
Kalecinin çıktığını görünce lan dedim aşırtayım mı plase mi vurayım dedim. En iyisi dedim plase vurmak.
En sağlıklısı. Ya Harry Kane yeni girdin sen daha ya.
Koş Hakan. Messi. Mbappe.
Hadi canım.
Muhammed Salah yapar mıydın öyle bir güzellik? Bir yapsaydın var ya ne kadar güzel olurdu ya.
Ya Kane ne yapıyor bu Kane ya?
Kör gözünü sikeyim he mi?
Aha.
Haaland. Karşı karşı karşı. Haaland. Lan kaleci kurtardı, direğe mi çarptı?
Of. Kurtardı kurtardı. Bakalım. Kurtardı ya. Ha direğe çarpmış.
Yok direğe. Direğe çarpmış ya.
Sen bize iş mi koyuyorsun lan?
Lan oraya atmadım. Allah cezanı vermesin. Oraya. Ana.
<laughs> Mbappe, Mbappe önünde bir boşluk var.
Allah. Tehlike çanları çalıyor. Hayır ya.
Hey! İki. Heminson.
Lan tehlike çanları çalıyor dedim ben ama ya.
Ah.
Lan Kerem neyi bekliyorsun?
Neyi bekliyorsun? Yemin etmesini mi bekliyorsun? Ah Hakan, ah Hakan arayı bir geçirsen.
Ya Kane senin atacağın topa.
Helal lan takımı.
Uzaklaştır ya.
Lan oğlum ne yapıyorsun? Hayda. iki iki ya. Şu son şeyi alamadık ya.
Ya ne biçim ne biçim maç oluyor ha. Harry Kane'i çıkaracağım ya. Vallahi ben bunu ağzına tükürürüm ha. Koyacak adam da yok ki yerine.
<laughs>
<laughs> Adam yerine koyacak adam yok. <laughs> Ne yapacağız? Ferdi'yi oynatacağız mecbur.
Hayda.
Ferdi'yi oynatacağım.
Değişiklikleri de yaptık ya, otomatik de değişiklik yapınca şimdi adam da kalmadı değiştirecek. Mbappe'nin ha- haşatı çıkmış. Enerji tükenmiş.
Ne yapayım? Mertens'i forvete koydum. Ferdi'yi sağ açık yaptım ben de.
Ferdi oyna aşağı. Vur lan Orkun.
Vurdurma, vurdurma, vurdurma.
Orkun Kökçü.
Ya. Ya.
Gol be gol. Girdin mi? Hı?
Orkun mükemmel attı be. Asit Ferdi, gol Orkun.
Bak, dudak uçuklatan çektirmeyecektik ya.
Ya bir an dedim Orkun'un şutları da sert ya.
Aynen. Aynen.
Bir an dedim bir şey gelir mi oradan. Ferdi vur.
<laughs> O vuruş yapamayacaktın ha.
<laughs> Ya bu.
Aşırtma deneyecektin orada.
Ya o, o ayak dışı ne ya öyle ya.
Orada aşırtma diyecektin, aşırtma. Aynı pozisyon bana gelse aşırtırdım ben. Ah!
Kerem koş Kerem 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 Kerem. Hepinizi severim. Ya Mertens senin ben. Mertens'e çarpmasa Ferdi'ye gidiyordu.
Kerim, Gattar Kerim. Benim adım Kerem. Hepinizi öperim.
<laughs> Allah.
Hadi bakalım.
Ya
İkinci uzatma devresinde.
Ferdi'nin o pozisyonunu unutamayacağım abi.
Hadi bakalım bir comeback yapalım.
Ferdi'nin o pozisyonunu unutamayacağım.
Abi menemen yedim diye mi?
Ana.
Gidiyor.
O adamsın adamsın.
Cruyff, Allah belanı vermesin.
Adamsın şu bakayım.
Aa!
<laughs>
Senin Allah avradını sülaleni var ya, gelmişini geçmişini.
Allah'ım ya.
Lan yapana bir de dudak uçuklatan çektik ya.
Çalhan Hakanoğlu. Bir yerde Çalhanoğlu, diğer yerde Kadıoğlu. Ana. Ah. Al.
Muhammed Salah nasıl vurdun o topa?
Sağıyla vurdu Allah'tan.
Hayır, güzel bir şut çekseydi de keşke ağlara gitseydi ya. Görsel, yani görsel bakımdan çok güzel olurdu ya. Casemiro.
Ya son dak bu zamandan sonra oha.
Emerson.
Hayır be. Üf.
Oo!
Ne bakın? Ne bakın? Yamuk fönlü ne bakın?
Çok güzel vallahi. Hani orta da güzel, kafa vuruşu da güzel. Hakan yani ne güzel orta açmışsın, şey yapmışsın yani sövdürme bana kendini ya.
Ferdi. Ben ne yapıyorum ya? Ferdi. Dur lan dur dur dur. Dur. Orkun. Allah. Kerem. <laughs>
Vay anasını ya. Canım sıkkın bak senin yüzünden bak.
Ah! Al şu topu ya. Sakın, sakın, sakın.
Koş Kerem. Koş Kerem. Koş Kerem. Kerem.
Yapma!
Kerem. Kerem. İşte bu. Oh, Allah'ım rahat. Ya yeter artık bir plasende girsin.
Çok komik. Dingil seni.
Hayır lan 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 lan. <laughs> Hayır. Oy.
Lan, lan oğlum senin yapacağın pasında senin de.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Vur Kerem.
Bitir bakayım lan.
Oo. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya ne maç oldu be abi. <laughs>
Ya bak. on dört şut, on iki şut. Kurtarış dört mü? Bu ne ya?
Senin kurtarışın beş, benimki dört.
Aynen.
Oy, o Orkun'un direkten dönen şutu neydi abi öyle ya?
Sanki de- Vallahi ya o çok iyiydi ya.
Orkun! Allah! Dostlar güzel bir maçtı.
Ee,
Rövanşı gelecek.